Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan muhteşem bir video ile daha yine sizlerle beraber. Rengarenk görüntüleri, en özel kareleri, en muhteşem paylaşımlarıyla sevilen ve seçilen çiftimizden özel paylaşımlar, özel görüntüler, yeni videolar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.